Herkese yeni bir tariften merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık dokusuyla sünger gibi bir kek tarifi vereceğim. Daha önce yaptığınız keklere benzemeyecek, emin olun. Yapınca siz de hak vereceksiniz. Hemen yapımına geçelim. Kalıbım var böyle, bakın bayağı bir şekilli. Bir yemek kaşığı kadar oda sıcaklığında beklemiş olan margarin sürüyorum. Eğer böyle bir kalıp kullanacaksanız mutlaka margarin ya da tereyağı ile yağlamanız gerekiyor. Yoksa kalıbınıza kekiniz yapışır. Her tarafına gelecek şekilde margarinle kalıbımı yağlıyorum arkadaşlar. Bakın yağlama işlemini bitirdim. Daha sonra üzerine un serpiyorum. Bayağı bir tırtıklı olduğu için benim kalıbım, un serpmeden de bırakmıyoruz kalıbı. Kekimizde tam bir sonuç alalım istiyorum. Fazla ununu da silkeledikten sonra buzluğa kaldırıyoruz. Buzlukta bekletiyoruz kalıbımızı. Biz de kekimizi çırpmaya başlıyoruz. bir buçuk su bardağı toz şekerimi kabıma alıyorum. Üzerine dört tane oda sıcaklığında beklemiş olan yumurtayı koyuyorum. Köpük köpük olana kadar, boza kıvamına gelene kadar dört beş dakika çırpıyorum. Kekte önemli olan püf noktalarımız var arkadaşlar. Bir tanesi bütün malzemelerinizin oda sıcaklığında olması. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Fırınınızı mutlaka önceden ısıtmanız gerekiyor. İkinci püf noktamız da bu. Şöyle bir bir dakika kadar daha çırpıyorum. Ve katı malzemelerimizi ekleyeceğiz. Toplamda kullandığım un miktarı iki buçuk su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar un kullandım. Açıklamalar bölümünde malzeme listesini de bulabilirsiniz. Üzerine bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekliyorum ve elekten geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde elekten geçirin ki hamurunuzda bir topaklanma olmasın. Şimdi mikserimizle pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Çok fazla çırpıp karıştırmanıza gerek yok. Şöyle bir bakın, topaklanma vesaire kalmadıysa çırpma işlemini Bu kek tarifine eminim bayılacaksınız. Şöyle bir kürdanla karıştırıyorum arkadaşlar. Çok fazla da karıştırmanıza gerek yok. Şöyle bir iki üç tur karıştırın yeter. Daha sonra üzerine damla çikolata serpiyorum. Siz dilerseniz susam da serpebilirsiniz. O da çok yakışır. Bu tarifimi borcamda da yapabilirsiniz. Kalıp kullanmanıza da gerek yok. Ben kek kalıbını da tercih ettim. Bol bol damla çikolata da serptikten sonra ısınmış olan fırınıma kekimi gönderiyorum. Yaklaşık kırk kırk beş dakika pişti. Bakın o kadar güzel kabardı ki iki üç kat kabardı. Ve kalıbımı mutlaka soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra kalıptan çıkartacağım. Bu lezzeti mutlaka sizler de deneyin. Eminim ki pişman olmayacaksınız. Soğuyan kekimi tabağa alıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet, kalıptan çıkardık. Üzerindekiler un parçaları, fazla un gelmiş kalıbımdan kaynaklı. Hiç problem değil. Hemen içini de kesip sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi yaptığım gibi bitti kek. Öyle lezzetli, mis gibi kokan bir şahane kek. Yumuşacık. Tadı da keza öyle muhteşem. Denemenizi gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Yorumlar kısmında mutlaka değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.